Düşünceyi fark ettiğin anda zaten düşüncede değilsin.
Zihninde bir düşünceyi fark et.
Bu
Sonra o düşüncenin fark edeni olduğunu fark et.
bir fark edeni var. Ya şey gibi, bir maili açmak için ekran gerekiyor.
Hı.
Yani orada bir arka plan var.
Zemin ne? Yani bunun zemini ne?
O zeminde kalmak. Dikkati tutmak diyorum sürekli ama bu yanlış bir ifade. Çünkü dikkat zihinle ilgili. O zihin olamaz. Yani düşünce düşüncenin kendisini fark edemez.
Zihin zaten bu dikkatli farkındalıklarla oluşan bir şey.
Evet, arka plandaki ekran diyelim. Arka plan ekranı.
Sen baya baya İbn Arabi şey, ayağını sabiteye doğru gönderiyorsun yani.
Ama işte bu, bu bunları söyleyince bu çok ulvi bir şey. Bir daha tekrarlıyorum. Çok basit. Zaten yapıyoruz. Sadece e, çok şey, hani zihindeki düşünceler bunu örtüyor gibi. Zaten yaptığımız şeyi biraz orada dinlendirerek yapmak ve aslında birinci önceliğimizin bu olduğunu fark etmek. Daha önemlisi o. Asıl önemli olan orada kalmayı, being.